Bismillahirrahmanirrahim. Bugün size kliniğimizde en sık uyguladığımız tedavilerden birisi olan hacamat tedavisi hakkında bir kısım bilgilerden bahsedeceğim. Hacamat tedavisi çok eski bir tedavi. beş bin yıllık tarihi var. Çin, Babil ve Mısır yazıtlarında yeri olan eski bir tedaviden bahsediyoruz. Arapçada hicamah kelimesinden dilimize kazanmış bir isim. Hicamah kelimesi Arapçada kan aldırma anlamına geliyor. Yurt dışındaki bazı kaynaklarda wet cupping terapi ya da cupping terapi olarak ıslak kupa terapisi, yaş kupa terapisi olarak da geçmektedir. Hacamatın etki mekanizması nedir? Vücudumuzda atar damarlar ve toplar damarların da dışında bir de lenf damar sistemi vardır. Lenf damar sistemi vücudun adeta bir kanalizasyon sistemi olarak çalışır. Ölü hücreler, enfeksiyon sonrası atık maddeler, bakteri hücreleri ve büyük yağ molekülleri bu sistemle çalışır, bu sistemle atılır. Enfeksiyon sonunda ve hastalıklarda bu sistem, bu lenf damarları tıkanmaya başlar ve hastalıkların çözümü için ve şifası için bu tıkanıklıkların açılması gerekir. İşte minik çizikler yardımıyla yaptığımız bu hacamat tedavisinde lenf damar sisteminin aktive olması ve hastalıkların iyileşmesi yönünde, şifası yönünde önemli bir adım atmayı bizlere kolaylaştırır. Hacamatın maddi tedavi dışında manevi olarak ya da enerji olarak da tedavisi, tedavi mekanizması vardır. Aynen akupunkturda olduğu gibi vücudun enerji kanallarını açar, organların enerjisini yükseltir. Dinimizde de hacamatın yeri apayrıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de birçok hadisinde sahabelerine ve onların nazarında bizlere hacamat tedavisini önermiştir. Nesai'de geçen bir hadiste tedavi olduğunuz şeylerin en hayırlısı hacamattır buyurmaktadır. Hacamata nasıl hazırlanmalıyız? Hacamat tedavisinde gelmeden üç gün öncesinden itibaren et ve süt ürünlerini özellikle kesmek hacamatın verimi açısından faydalıdır. Bu üç gün olmazsa da en azından son bir günde buna dikkat etmek, riayet etmek oldukça önemlidir. Hacamat her gün yapılabilir mi? Her gün yapılması uygun olmayabilir. Özellikle geleneksel tedavilerde ayın on beşinden sonra, özellikle hicri takvimin on beşinden sonra, dolunaydan sonra hacamatın yapılması önerilmektedir. Sahih olan hadislerde de on yedisi, on dokuzu ve yirmi birinci günler, özellikle tek günler hacamat tedavisi için önerilmektedir.
Bu tek günlerin özellikle pazartesi, salı, perşembe ve pazar günlerine denk gelmesi hacamat tedavisinin güzelliğini artırmaktadır. Çünkü bazı rivayetlerde çarşamba, cuma ve cumartesi günleri de hacamatın çok da uygun olmadığıyla alakalı bilgiler elimizde bulunmaktadır. Tedavi kısmında, e, hacamatın uygulanışı kısmında özellikle e, ilk başta kuru kupa uygulaması yapılır. Kuru kupa uygulamasıyla birlikte o bölgedeki kan akışı artırılır. Bu aslında basit bir lokal anestezidir. Çünkü çizimler yapılmadan önce herhangi bir uyuşturma mekanizması yoktur. Sadece bu kuru kupayla e, lokal anestezi de aslında sağlanmış olur. Orada belirli bir kan akımı oluşturulduktan sonra kuru kupalar çıkarılır ve oraya yapılan küçük e, minik çizikler yardımıyla e, oradan kan alma işlemi sağlanır. Minik çiziklerden sonra, çizim yapıldıktan sonra tekrar kupa uygulaması yapılarak oradaki birikmiş kan akımı e, kupalara alınmış olur. Hacamat tedavisini aslında basit bir örnekle şu şekilde de anlatabiliriz. Örneğin bir dere düşünün. Bu derenin akımının zayıfladığı yerlerde, akımın zayıfladığı yerlerde içerisinde taşıdığı çöpler ve diğer yabancı materyalleri o bölgelerde biriktirmeye başlar. Akımı tekrar yerine koyabilmek için oradaki o çöplerin ve materyallerin toparlanıp atılıp o akımın tekrar açılması sanki hacamat tedavisinin anlayabilmemiz için güzel bir yöntem olarak e, söylenilebilir. Dedik ki çizimleri yaptıktan sonra kupa uygulamasını tekrar yaptık. Orada biriken kanı tekrar çektikten sonra boşalttık ve attık. Bu işlem birkaç kere tekrarlanır. Çünkü oradaki kan akımı tamamen boşaltılıp serum sıvısı, saydam olan serum sıvısı gelene kadar bu işlemin tekrarlanması gerekir. Tüm bu işlemler yapılırken aslında hacamatın ehil olan, hekim olan kişilere yaptırmanın önemi bir kez daha ortaya çıkmakta. Çünkü tüm bu aşamaların steril, hijyenik ortamda yapılması, atıkların güzel bir şekilde depolanması ve özellikle çizimlerin tam ayarında ve dengeli bir şekilde yapılması gerekmektedir. Çünkü çizikler derin olduğu zaman ciddi yara izlerine sebep olmakta. Çok e, yüzeysel yapıldığı zaman da hacamat e, istenilen etkiyi göstermemektedir. Hacamat tedavisi kimlere yapılmalıdır, kimlere yapılmamalıdır? Biraz da bundan bahsedelim. Özellikle yetişkinlerde yaygın ağrılarda, sırt, bel, boyun ağrılarında, özellikle baş ağrılarında ağrı tedavisinde hacamatın özellikle ciddi etkisi bulunmaktadır. Aynı zamanda birçok hastalıkta hacamatın organların enerjisini artırdığı için destekleyici etkisi bulunmaktadır. Çocuklarda ve bebeklerde de özellikle gelişimin hızlanması, kan değerlerinin yükselmesi, kemik iliğinin daha iyi çalışıp enfeksiyon hücrelerine karşı savaşan bağışıklık hücrelerinin daha çoğalıp gelişmesi için hacamat tedavisinin çok güzel etkileri bulunmaktadır.
Özellikle küçük bebeklerde, huzursuzlukta, gaz sancılarında da hacamatın ciddi faydaları bulunmaktadır. Peki hacamat tedavisi kimlere yapılamaz? Özellikle mens dönemindeki bayanlara, aktif yarası olanlarda aktif yara üzerine, pıhtılaşma ve kanama bozukluğu olanlarda hacamat tedavisi çok da uygun değildir. Özellikle doktor kontrolünde ilaç kullananların da ilaçlarının belli bir protokolde e, kesilip tekrar başlanılması gerektiği için bu konu önem, önem ihtiva etmektedir. Hacamat tedavisi geleneksel bir tedavi olduğu kadar bilimsel çalışmalarla da desteklenmiş bir tedavidir. Özellikle yurt dışında Çin kaynaklı çalışmalarla hacamat tedavisinin vücuda olan pozitif etkileri gösterilmeye çalışılsa da e, genelde çok destek bulmadığı için de bilimsel çalışmalar yetersiz kalmıştır. Kliniğimizde hekimlerimiz kontrolünde usulüne uygun bir şekilde hacamat tedavisi uygulanmaktadır. Hem sağlığı, sıhhati koruma amacıyla hem de hastalıkların tedavisinde tedaviyi kolaylaştırmak, şifaya ulaşmayı kolaylaştırmak amacıyla hacamat tedavisini uygulamaktayız. Her hepinize sağlıklı günler diliyorum.